Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler on beş Ağustos Salı'yı gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. The Big Short adlı kitap ve filmle ünlenen fon yöneticisi Michael Burry'nin ikinci çeyreğin sonu itibariyle S and P beş yüz ve Nasdaq yüz endeksine karşı büyük kısa pozisyonlar açtığı öğrenildi. Dün yayımlanan kayıtlara göre Burry'nin yatırım şirketi Nasdaq yüzü takip eden Invesco Q Q Q Trust E T F'ine karşı yedi yüz otuz dokuz milyon dolar ve S and P beş yüz E T F'ine karşı da sekiz yüz seksen altı milyon dolar satım opsiyonları satın aldı. Bitcoin yaratıcısı Satoshi Nakamoto'nun bile aktif olarak çalıştığı dönemde oluşturulan bir cüzdan on üç yıl sonra ilk kez hareket etti. İlk işlemin on Kasım iki bin onda yapıldığı cüzdandan Türkiye saatiyle dün akşam saatlerinde bin beş B T C çıktı. İşlemin ardından Bitcoin'de dört yüz dolarlık bir düşüş yaşandı. Cüzdandaki tüm B T C'ler başka bir adrese transfer edilirken bu hareketin sebebi veya kimler tarafından yapıldığı bilinmiyor. Uzmanlar işlemin satış amaçlı olabileceğini ancak bunun yanı sıra eski cüzdandaki güvenlik risklerinden ötürü de transferin gerçekleştirilmiş olabileceğini belirtiyorlar. Enflasyonun her geçen gün arttığı Arjantin'de genel seçimler öncesi yapılan ön seçimleri Bitcoin destekçisi bir adayın kazanması Bitcoin'i yükseltti. Güney Amerika ülkesinde bir B T C'nin yerel parayla karşılığı sekiz nokta dört milyon pezoya çıktı. Hatırlanacağı üzere dün ortaya çıkan ön seçim sonuçlarında çok fazla şans verilmeyen Javier Milei yüzde otuz ikiden fazla oy alarak büyük bir sürprize imza atmıştı. Milei ülkenin parasının A B D dolarına dönmesini ve Merkez Bankası'nın da kapatılmasını öneriyor. S E C üzerindeki spot Bitcoin E T F baskısı devam ederken konuyla ilgili bir önemli raporda küresel şirket Bernstein'den geldi. Yönetimi altında dünya çapında yedi yüz milyar dolarlık varlık olan firma Bitcoin E T F kabul ihtimalinin arttığını belirtti. Küresel firmaların Bitcoin E T F'lerine olan talebinin arttığını belirten şirket, yeni taleplerin S E C tarafından onaylanabileceğini dile getirdi. Şirket bu analizindeki en büyük sebebin yeni başvurularda S E C'nin çekincelerini ortadan kaldıracak özelliklerin olmasını gösterdi.